Aybike niye beni böyle koştur koştur buraya getirdin? Ne gereği vardı şimdi pikniğin?
Böyle kendini iyi hisset, bir havan değişsin diye getirdim anne.
Of, insanın aklı karışıkken, canı sıkkınken iyi hissetmiyor, olmuyor işte.
Heh.
Aybike, şu şeye gitsene bana, tabureyi.
Ozan o ne? Mangal mı yakacaksın?
He, mangal bu.
Hatırlıyor musun hani gelmiştik bir gün, mangal yakmıştık ailecek, çok mutluyduk, eğlenmiştik.
Hı. Ne güzel günlerdi o günler.
Aybike, tabure.
Dur ben şuna yardım edeyim.
Zahmet olacak.
Ay bir dur be, sabret.
Ya şu...
Nerede babam, sen niye tek geldin?
Kızım yani dükkana gittim, yoktu.
Gelmeyecek mi yani?
Yok kızım hemen stres yapma, gelecek, gelecek diyorum. Aradım tabii olmayınca, dedim ki babacığım dedim çok acil bir şey oldu, acil gelmen lazım dedim. O dedi ki hemen konum at oğlum dedi. 3-5 dakikaya burada olur. Operasyon aynen devam.
Ya korktum yani gelmeyecek diye.
Yok. Madırım, nasıl sevdin mi piknik falan ha?
Çok güzel. Piknik.
Ama piknik deyip geçme lütfen yani. Bak mangalımız var, kömür var, ne bileyim tüp var, ekmek var. Aile var, mutluluk var. Olacak inşallah.
Kızım o ne? Niye 4 tane tabak çıkardın? Başka biri mi gelecek?
Babam. Eski günlerdeki gibi olsun diye onu da çağırdık.
Ya ne gerek vardı? Niye çağırıyorsunuz şu adamı?
Ya kurban oldum, hemen bir parlama. Hele bir gelsin. Hani gerek var mıymış yok muymuş ondan sonra karar veririz.
Of.
Anne lütfen ya. Hem biz düşündük bu iyi gelecek size. Belki bir şans daha verirsiniz ilişkinize. Eski günlerin hatırına ne olur.
Aynen ya. Bir şans varsa ölür müsün?
İyi peki tamam öyle olsun. Hadi bari güzel bir gün geçirelim. Al şunu da üstünü başını pisleme.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.